Herkese merhabalar. Minimoda Bebek mağazalarından Coşkun ben. Bugün sizlere stoklarımıza en son gelen Prego markasının San Diego Plus oyun parkını anlatmak istiyorum. Plus'ın olmasının en büyük avantajı ürün kumaş detayı, alt değiştirme örtüsü, dönencesi, sallanma ayakları ve aynı zamanda sol ön kısımlardaki gördüğünüz tekerlekler sayesinde içerisinde çocuk varken de odalar arasında taşıyabileceğiniz özelliklerin aktif olarak eklenmiş olmasıdır. Bu üründeki en büyük detaylardan bir tanesi evet bu saydıklarım ama en önemlisi ise kumaşın kalitesidir. Kumaş keten özel pamuklu bir kumaştır ve çocuğunuzun sağlığı için oldukça güvenli ve konforlu bir yatış alanı kazandıracak. 0-6 ay arasında orta kademede, 6 aydan 4 yaşa kadar ise alt kademede yatabilecek. Yani oyun parklarının tamamı iki kademelidir. Ufak dokunuşlarla sallanma özelliğini aktif olarak kullanabileceksiniz. 0-6 ay arasında alt değiştirme ünitesini kullanabileceksiniz. 6 aydan sonra çıkartıp kaldırabilirsiniz. Aynı zamanda bu ürünün 3 farklı renk olarak üretimi yapıldı. Renklerden bir tanesi açık gri, bir diğeri koyu gri, diğeri ise bej rengidir. Prego San Diego Plus 70'e 120 santim ölçüsünde, yani bir çocuğun ya da bir ailemizin en çok kullanabileceği yaş aralığında hitap etmesi oldu. San Diego Plus oyun parkını daha yakından incelemek için Kayseri Minimoda Bebek mağazaları ya da tüm satış platformlarından minimoda.com.tr aracılığıyla bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi alışverişler.